Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya konu anlatım serimizin soru çözümlerinden devam ediyoruz. Doğa ve Kimya 2, kazanım testi 2, birinci soru. Çevre kirliliğinin azaltılması için aşağıdakilerden hangisi uygundur? A. Endüstriyel atıkların doğrudan doğaya verilmesi. Bu yanlış arkadaşlar. Bu doğrudan çevreyi kirletir. Kesinlikle uygun değildir. B. Kağıtların tekrar tekrar kullanıma kazandırılması. Bu uygun bir davranış. Geri dönüşüm sayesinde hem ağaç kesimi azalır hem de atık miktarı düşer. Bu çevre dostu bir uygulamadır. C. Tarımda yapay gübre kullanımının yaygınlaştırılması. Bu uygun bir davranış değildir. Yapay gübre toprağı kirletir, su kaynaklarına da zarar verir. D. Fosil yakıtlarının yaygınlaştırılması. Bu da uygun değildir. Fosil yakıtlar karbon salınımını artırır, hava kirliliği yapar. Ve E. Organik çözücülerin su kaynaklarına dökülmesi. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Bu davranış su kirliliğine sebep olur. Doğru cevap B seçeneği olur. İkinci soru, yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi toprak kirliliğine neden olmaz? Güneş enerjisi doğal ve temizdir, kirlilik yapmaz. Organik gübreler toprağa faydalıdır, zararlı değildir. Deterjanlar toprağa karışınca kimyasal kirlilik yapar. Sabunlar benzer şekilde toprağı kirletir. Tarımsal ilaçlar yine pestisitler gibi toprağı zehirler. Fosil yakıtlar yan ürünleri toprak ve havayı kirletir. Sanayi atıkları doğrudan kirlilik kaynağıdır. Dolayısıyla kirliliğine neden olmaz demiş. Yani iki tane B seçeneği olacak. Üçüncü soru, yukarıdakilerden hangisi küresel ısınmaya neden olur? 1. Hidrojen gazı temiz bir gazdır. Yanınca su buharı çıkar, küresel ısınmaya neden olmaz. 2. Metan gazı çok güçlü sera gazıdır ve küresel ısınmaya sebep olur. 3. Su buharı atmosferde sera etkisi yapar. 4. Karbondioksit gazı en bilinen sera gazıdır. 5. Kloroflorokarbon bu hem sera gazıdır hem de ozonu inceltir. Dolayısıyla bu da olur. Cevap küresel ısınmaya neden olur. 2, 3, 4 ve 5 E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Öğrencilerin yazdığı maddelerden hangileri asit yağmurlarına neden olan gazlardır? Bahar, azot oksitler asit yağmurlarına neden olur. Rümeysa kükürt oksitler bunlar da asit yağmurlarına sebep olur. Fatih karbondioksit. Karbondioksit sera etkisi yapar ama asit yağmurlarının ana sebebi değildir. Dolayısıyla Rümeysa ve Bahar olacak. Cevap D seçeneği olur.
Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi oksijen ile tepkimeye girerek ozon tabakasının incelmesine neden olur? Azot trioksit asit yağmurlarında etkili olabilir ama ozon tabakasında doğrudan etkisi yoktur. Kükürt trioksit yine aynı şekilde asit yağmurlarına sebep olur ancak ozon tabakasının incelmesinde etkisi yoktur. Neon soy gazdır, zaten bir tepkime vermez. Karbondioksit sera etkisi yapar, küresel ısınmaya sebep olur ancak ozon tabakasının incelmesine neden olmaz. Kloroflorokarbonlar ozonun oksijene dönüşmesini sağlar ve ozon tabakasının delinmesine sebep olur. Cevap E seçeneği olur. Altıncı soru. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? 1. Plastikler hem su hem de toprak kirliliğine neden olurlar. Bu doğru arkadaşlar. Plastiklerin geri dönüşümü kısa sürede olmadığı için uzun yıllar hem su hem de toprak kirliliğine sebep olur. 2. Toprak kirliliğine yol açan piller insan sağlığını olumsuz etkiler. Bu da doğru. İçinde ağır metal bulundurduğu için insan sağlığına olumsuz etkileri olacaktır. 3. Denizler yeraltı su kaynaklarındandır. Arkadaşlar bu yanlış. Denizler yerüstü su kaynağıdır. Cevap 1 ve 2 B seçeneği olacak. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğine neden olan maddelerden biri değildir? Arkadaşlar burada havanın %78'i azot gazıdır ve havayı kirletmez. Diğerleri ise arkadaşlar hava kirletici gazlardan sayılabilir. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi toprak kirliliğine neden olmaz? A. Potasyum. Bitkilerin besin elementi gübrelerde bulunur. Tek başına kirlilik sayılmaz. A şıkkı olacak cevap. B. Civa. Ağır metal toprak kirliliğine sebep olur. C. Nikel. Yüksek düzeyde toksik kirliliğe yol açar. D. Kurşun. Yine çok tehlikeli bir ağır metaldir. Toprak ve su kirleticisidir. E. Kadmiyum. Yine zehirli ve birikici toprak kirliliği yapar. Cevap A seçeneği olacak. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen bilgiler doğru veya yanlış olma durumlarına göre tik işaretiyle işaretlenmiştir. Buna göre hangisinde tik işareti yanlış yerde kullanılmıştır? A. Kurşun, kadmiyum gibi metaller su ve toprak kirliliğine neden olur. Bu bilgi doğru. Doğru dediği için uygun yerde kullanılmış. 2. Dünyada suyun büyük bir kısmı göller ve nehirler oluşturur. Bu yanlış arkadaşlar. Ancak yine yanlış yerde kullanıldığı için uygun yerde kullanılmış. 3. Sert sular içilmez niteliktedir. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Ancak doğru dediği için uygun yerde kullanılmamış.
4. Sanayideki atık sular damıtılarak kullanılabilir. Damıtma bir sıvının buharlaştırılıp yoğunlaştırılmasıyla elde edilir ve bu şekildeki su saf suya yakındır ve kullanılabilir. Doğru demiş, uygun yerde kullanılmış. 5. Kağıt ve plastik maddeler geri dönüşüme kazandırılması çevre kirliliğini azaltır. Bu da bilgi doğru. Doğru dediği için uygun yerde kullanılmış. Cevap C seçeneği olacak. 10. soru. Hava kirliliğini azaltmak için ifadelerinden hangileri yapılabilir? 1. Zararlı gaz salınımını önlemek amacıyla fabrikalara filtre takılmalıdır. Bu doğru arkadaşlar. Filtreler zararlı gaz salınımını önler. 2. Yeşil alanlar artırılmalıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Yeşil alanların artırılması çevre kirliliğini azaltır. 3. Fosil yakıtların tüketimi azaltılmalıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Fosil yakıtların tüketimi azaltıldıkça havaya kirletici gazların verilmesi azalır. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği olacak. 11. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi su ve toprak kirletici değildir? A. Plastikler. Doğada çözünmez, mikroplastik oluşturur, kirleticidir. B. Bitki kalıntıları doğal maddelerdir. Çürüyüp humusa karışarak toprağa yarar sağlar, kirletici değildir. Piller ağır metal içerir, ciddi kirleticidir. Bu da olmaz. D. Organik sıvılar çoğu organik çözücüdür ve kirleticidir. Bu da olmaz. Endüstriyel atıklar en riskli kirleticilerden biridir. Bu da olmaz. Cevap B seçeneği olur. 12. ve son soru. Yukarıdakilerden hangileri toprak kirliliğine neden olur? 1. Asit yağmurları toprak kirliliğine sebep olur. Atmosfere karışan SO2 ve NO2 gazlarının yağışla birleşmesiyle asit yağmurları meydana gelir. Toprağın pH değerini bozar, verimliliği düşer, toprak kirliliği yapar. 2. Yanlış gübreleme yapma. Bu da toprak kirliliği yapar arkadaşlar. Gereğinden fazla ya da yanlış gübre kullanımı toprağın kimyasal yapısını bozar. 3. Tarım ilaçları, bu da bozar arkadaşlar. Toprağa karışarak kalıcı kimyasal kirlilik oluşturur. Cevap A seçeneği olur. Bu şekilde kazanım testi 2'yi tamamlamış olduk.